Evet, merhaba herkese. Bugün Isparta Gölcük'teyiz. Gölcük Tabiat Parkı'ndayız. Burası koruma altına alınan mekanlardan biri. Tabiat Parkı. Hemen gölü de göstereyim. Gölcük Gölü bir krater gölü. Volkanik patlama sonucu oluşmuş. Bundan yaklaşık 1 milyon yıl önce burada büyük bir patlama meydana gelmiş ve bu gölün yerleştiği oyuk oluşmuş. Gördüğünüz üzere. Bu volkanik patlama sonucunda çıkan lavlar Isparta'ya doğru. Şöyle Isparta bu şu tepelerin arkasında oraya doğru akmış. Burası 1950'lerden itibaren ağaçlandırılmış. Önce akasya ağaçlarını dikmişler. İşte o zamanki Devlet Su İşleri Orman Genel Müdürlüğü işte burada organik madde oluştursun diye akasya ağacı dikilmiş özellikle. Daha sonra diğer ağaç türleri dikilmiş. İşte özellikle sedir ağacı çok fazla çevrede. Ve karaçam var. Diğer ağaç türleri var. Mesela şu gördüğünüz kabak ağacı. Şöyle göl tatlı su gölü. Çünkü burada yeraltı su drenajı var muhtemelen. Yani sular yer altına doğru sızıyor. O yüzden gölün suları tatlı su ve tatlı su balıkları var. Yaklaşık 7-8 tür varmış sanırım. Çevresi piknik alanı. Bir de şöyle gölde farklı kuş türleri var. Yaklaşık 105 kuş türü olduğunu söylediler.